Şeriat trolleyeceğiz şimdi buradan.
Aynen. Aynen hadi gir. Ah, gir.
Gir gir gir.
Gir.
Bas.
Şakmamda falan yok.
Aa, Bluetooth medyayı son sese verdi.
Tamam bas.
Tamam hadi hadi.
Oğlum çok dikkat çekiyorsunuz.
Ya oğlum dikkat çekmeyiz ya.
Bakmayın hepiniz bana.
Gerizekalı bok bok arkadaşız.
Oğlum arkadaşız.
O zaman şu geçenki bastı müziği açıyorum.
Muhabbet ediyoruz ya. Aç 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 aç.
Öbür Teknosa'daki bastıyı.
Bir tane aç müzik.
Aha açtı.
Bakın o tarafa. Kapatalım mı oğlum?
Uzayalım mı? Uzayalım mı?
Hayır uzamayın, oturun oğlum. Dikkat çekmeyin, bakın o tarafa öyle.
Teknosa iniyor şu an.
Akıyor Teknosa.
Tek. Millet bakıyor, millet bakıyor.
Vallahi herkes içeri
Herkes Teknosa'ya bakıyor lan.
Kapatmayın lan.
Oğlum özel güvenlik geldi lan. Hasan tüyelim mi? Kalkın tüyelim.